Evet arkadaşlar, Es Motovlog'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok değerli bir konuğum var. Karşıdaki arkadaş, namı diğer dayım. Dayım merhaba de.
Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Merhaba. Bugün sizlere ben de eşlik edeceğim. Şöyle güzel bir eğlenceli bir video çıkartalım dedik gündüz vakti. Benim amcamın oğlu olur kendisi.
Aynen öyle.
Evet. Sizdeyiz.
Dayım, ne diyorsun, bugün video nasıl geçecek?
Ne?
Bugünkü video nasıl geçecek sence?
Bence güzel bir video olacak birader. Bence çok güzel izlenecek. Beğenileri güzel olacak. Bu videoyu izleyip like atmayı unutmayın. <laughs> Dur oğlum, benim motor yavaş.
Hadi bakalım. Dayım altındaki binlikle yetiş bana ya. Vay.
Aynam da yok birader, solumu göremiyorum. <laughs> Tam illegaliz.
Arkadaşlar bugün güzel bir video çekeceğiz inşallah. Bu da bir hikaye tarzında değil de daha çok motovlog tarzında bir video olacak. Hikayelerimi anlatacağım sizlere. Bunu daha önceki videoda da söylemiştim. Şş, dayım gidiyor ha.
Oğlum millete rezil olacağız ya. <laughs> Ben gidiyorum yarışmaya.
Dayım bas bas dayım. Yetiş ona. Yalnız çok kuvvetli bir sesi var onun ha.
Gitmiyor ki.
O ne acaba? Dayım o ne, görebiliyor mu? Ducati mi o?
Kanka Ducati galiba. Neyse ya.
Dayım öyle değil mi? Acayip bir sesi vardı ya.
Güzel güzel. Bu ne oğlum?
O ne lan? Arkadaşlar bugün Bostanlı tarafına gideceğiz. Genelde zaten benim hep gittiğim iki yer vardır. Ya İnciraltı'na giderim, helikopter pistine, ya da Bostanlı'ya gideriz. Genelde dayımla bu taraflarda takılırız. Kahve içmek için ya da vesaire.
Dayım şuradan bir evimiz yok mu be?
Ne?
Şuradan bir evimiz yok mu be?
Neyimiz yok mu anlamıyorum ki. Arkadaşlar şu anda şu şekilde konuştuğumuz için ikimizde de kulaklık var. O şekilde irtibat kurabiliyoruz. Ama rüzgardan bazen anlaşılmıyor. O yüzden sıkıntı yaşıyoruz. Vizörü de kapalı aslında ama.
Evet, bazen anlaşmazlıklar olabiliyor böyle. Yani kulaklıkla çok net sesler alamıyoruz.
Dayım, bize anlatmak istediğin bir hikaye var mıdır? <laughs> Dayım biraz yüklenme.
Dayım.
Ruhum sıkıldı be. 50 ile gidiyoruz.
Kanka seni hiç anlamıyorum biliyor musun?
Yüklen yüklen, bas gaza.
Kapanayım mı dayım şey düğün dernekteki şey gibi motorun üstüne.
Kapan bakayım.
Dayım yalnız 50'lik motora ayıkma. Tokatlarım seni her yerde.
Nasıl, rüzgar alıyor mu? Aynen, ben de şuraya bir yavaştan gireyim de. Arkadaşlar siz de
Evet arkadaş şu havalar artık...
böyle ne? Dayım yatıyor ne viraja? Yat bakayım biraz ileride.
Ha?
Yat bakayım viraja biraz.
Neye bak?
Yat yat viraja yat bakayım. Aa!
Neyi yapayım lan?
Dayım ha.
Bu Onur Hayat stili. Berduş işi motor sürme. <laughs>
<laughs>
Abi şimdi birazdan bir Starbucks'a gideceğiz. Öyle bir Karşıyaka yapalım dedik. Dayım bana afakan bastı ha.
Dur ben de vizörü açıyorum zaten. Hayır.
Nasıl benim motorum bak.
Şş, tehlikelisin ha.
Paça.
Oo, oğlum boşa girdi zannettim.
Aa dayım. Dayım Alsancak'tan ziyade burası Bebek. Bildiğin İstanbul Bebek.
Burası evet biraz daha hareketli.
Dayım yap bakalım şurada bir teker şov.
Teker şov mu?
Kaç ama yatırım yapmışlar oraya ya.
Bu trafikte mi?
Vuracağım bir tane ensesini böyle. Vurayım bir tane ensesini.
<laughs> Ya hayır yürü.
Çıktı çıktı çıktı.
Oğlum trafik var ha.
Kanka bugün pazar.
İşte evet.
Dayım bundan sonra otobana çıkıp kapışmamız yok mu peki seninle? 2000'er cc olarak.
Deneyelim istiyorsan.
Deneyelim ama yokuş aşağı.
Tamam dayım fark etmez. Yokuş aşağı yukarı. Bayır aşağı bayır yukarı bana fark etmez.
Ya geçeceksen geç hadi ya. Ana.
Dayım sinirlisin ha.
Dayım ben öyle.
Yavaş.
Dön ama sanki tur çeviriyor.
Dayım böyle bir kurye olma işi ne diyorsun?
Ne olma iş, YouTuber mu?
Kurye. No.
Dayım çok para kazanacaksak olur.
Dayım ne oluyor lan orada bir kapkaç işi dönüyor ha.
Çıkış verildi ve yarış başladı.
Yakalayayım mı onu?
Ne oluyor lan?
Dayım bunlar herhalde. Çık lan kaldırma! Dayı yürü, dövecekler bizi birazdan, yürü.
Dayı mısınız lan siz? Hayır değiliz. Hı? Ha, tamam özür dilerim bak abi.
Onlar onu mu peşliyordu?
Kanka ya dayı sinyal yak ya.
Dayım gel.
Aman hem hızlı gidiyor, dönüyor, yanaşıyor.
Ama haklısın da. Gerginsin ama haklısın da.
Dayım hızlı dönüyor ama. Ya senin duracağın yerin Ne dedi o?
Dayım video başlığı arabalar ay, ne olacak? Video dayım.
Kanka döneceğiz zaten şimdi.
Daha var lan oraya. Şş, dayım. Tehlikelisin ha.
Dayım tehlikeliyim ben. Benim adım tehlike, soyadım Değiş. Oğlum buradan...
Hayır oğlum saçmalama. Daha ileride. Bağlantı kopacak. Kıvanç'a söyleriz, halleder onu.
Lan kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Bas bas.
Dayım ben bir gün birisini döveceğim ha, biliyor musun?
Kanka trafik de böyle ya. Özellikle motorcuysan gerçekten çok sıkıntılı gerçekten.
Kanka ben araba kullanırken de çok deli oluyorum. Motorda daha çok deli oluyorum.
Gireceksin.
Ben de ayna yok dayım, arkama bakarak.
Oğlum bugün de bayağı işlek ha.
Kanka pazar burası İzmir'in en hareketli sokaklarından bir tanesi, semtlerinden.
Ama hava sıcak. Şu an deri ceketimi giydiğime pişman oldum.
Evet. Sen deri ceket giydin. Ben üstü deri içi kürk giydim bir de. Bir öndekinden mi?
Öndeki ha şey Ducati lan o az önce yolda karşılaştığımız.
O mu? Anam. Oğlum nasıl kükrüyor ya.
Ve rengi mengi de çok iyi ya bu arada.
Evet. Ama ne olduğunu hala anlayamadım ben onu.
Kanka Ducati, bir tek Ducati'nin modelleri bu şekilde. Geç önden. Bu kadar yakışıklı motor başka hiçbir motor şeyi yapamıyor. Sen yapma bari oğlum, adamın zaten sesi çıkıyor. Adamın sesi ezanı bile dindiriyor dayım, o derece bir ses var yani.
Evet harbiden öyle.
Dayım ne bu?
Anlamadım ki. Videoda daha iyi bakacağım ne olduğunu.
İsmi de yazmıyor ama. Videodaki arkadaşlar evet bu motorun ne olduğunu yorumlara yazarsanız seviniriz.
Evet dayım YouTuber'sın ha.
Aa, ayıp ediyorsun. Motor yanlış olmasın, 35 milyara aldık, milyar.
Dayım para babasısın ha.
Dayım cebimdeki telefon, saatler maatler. Valla bir herhalde bir 400-500 ederiz şu an ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Tamam.
Senin motor, sendeki kıyafetler, carçut 1 milyon varız dayım şu an. Fakiriz ama zengin görünümlü fakirlerden. Dayı lastikleri patlatmayın, bana yeri göster.
Şuraya dikkat et ha. Arkadaşlar dönüşü de çekeceğiz. Part 2'de görüşmek üzere.